Yirmi dördüncü Mektûb. Bu mektup Kılınç Han'a yazılmıştır. Sofinin kâin ve bain olduğu ve kalbin birden fazla şeye bağlanmayacağı ve muhabbet-i zatiye hasıl olunca sevgiliden gelen elemlerle nimetlerin müsavi olduğu ve mukarreplerle ebrarın ibadetleri arasındaki başkalığı ve kendini yok bilen evliya ile insanları davet için geri dönmüş olan evliyanın başkalıkları bildirilmektedir. Allahü Teala peygamberlerin en üstünü hürmetine aleyhi ve ala alihi salavatü ve teslimat size selamet ve afiyet versin. Hadis-i şerifte kişi sevdiğiyle birlikte olur buyuruldu. Kalbinde Allah'tan başka hiçbir şeyin sevgisi kalmayan ve ancak onu Teala ve Tekaddese dileyen kimselere rahmetullahi teala aleyhim ecmaîn müjdeler olsun. Bu hadis-i şerife göre bu kimse Allahü Teala ile beraber olur. Görünüşte insanlarla birlikte ve onlarla alışverişteyse de hakikatte Allahü Teala iledir. Kâin ve bain olan sofinin hali böyledir. Bu sofi Allahü Teala ile kâindir. Yani Allahü Teala ile bulunur ve insanlardan baindir. Yani ayrıdır. Yahut görünüşte insanlarla kâindir. Hakikatte ise insanlardan baindir. Kalp yani gönül birden fazla şeyi sevmez. Bu bir şeyi olan sevgisi kesilmedikçe başka şeyi sevemez. Kalbin mal, evlat, mevki, metholunmak gibi çeşitli arzuları ve bağlantıları ve sevdikleri görülür ise de bu sevgilileri hakikatte hep bir sevgilisi içindir. O biricik sevgilisi de kendi nefsidir. Onların hepsini kendi nefsi için sevmektedir. Bunları hep kendi nefsi için istemektedir. Onların nefislerini düşünmemektedir. Nefsine olan sevgisi kalmazsa nefsi için onlara olan sevgisi de kalmaz. Bunun içindir ki kul ile Rabbi arasındaki perde kulun kendi nefsidir. Çünkü hiçbir şeyi o şey için sevmemektedir. Onun için hiçbir şey perde olmaz. Kul hep nefsini düşünmektedir. Bunun için perde yalnız kendisidir. Başka hiçbir şey değildir. Kul kendinin nefsini düşünmekten büsbütün kesilmedikçe Rabbini düşünemez. Allahü Teala'nın sevgisi onun kalbine yerleşemez.
Bu büyük nimet ancak tam fena hasıl olduktan sonra elde edilebilir. Mutlak olan fena da tecelli-i zatiye bağlıdır. Çünkü ortalıktan karanlığın kalkması ancak parlak olan güneşin doğmasıyla olur. Muhabbet-i zatiye denilen bu sevgi hasıl olunca sevgilinin nimetleri ve elemleri sevenin yanında eşit olur. Bu zaman ihlas hasıl olur. Rabbine ancak onun için ibadet eder. Kendi nefsi için değil. İbadeti nimetlere kavuşmak için olmaz. Çünkü ona göre nimetlerle azaplar arasında başkalık yoktur. İşte bu hal mukarreplerin derecesidir. Ebrar böyle değildir. Bunlar Allahü Teala'ya nimetlerine kavuşmak için ve azabından korktukları için ibadet ederler. Bu iki dilekleri ise nefslerinin arzularıdır. Çünkü bunlar Allahü Teala'nın zatını sevmek saadetine kavuşmamışlardır. Bunun için ebrarın hasenatı mukarreplerin seyyiatı olmuştur. Çünkü ebrarın hasenatı bir bakımdan hasenattır. Başka bakımdan seyyiat olur. Mukarreplerin hasenatı ise her bakımdan hasenattır. Yani iyiliktir. Evet, mukarreplerden tam bekaya kavuştuktan ve bu sebepler alemine indikten sonra Allahü Teala'ya korku ile ve nimetlerine kavuşmak için ibadet eden de vardır. Fakat bunların korkuları ve arzuları kendi nefisleri için değildir. Bunlar Allahü Teala'nın rızasına, sevgisine kavuşmak için ve onun gazabından, gücenmesinden korktukları için ibadet ederler. Bunlar cenneti de isterler. Çünkü cennet Allahü Teala'nın rızasının, sevgisinin bulunduğu yerdir. Yoksa cenneti istemeleri nefislerinin zevkleri için değildir. Bunlar cehennemden korkar, ondan koruması için dua ederler. Çünkü cehennem Allahü Teala'nın gazabının bulunduğu yerdir. Yoksa cehennemden korkuları nefislerini azaptan kurtarmak için değildir. Çünkü bu büyükler nefislerine köle olmaktan kurtulmuşlardır. Allahü Teala için halis kul olmuşlardır.
Bu mertebe mukarreblerin en üstün derecesidir. Bu mertebeye kavuşan vilayet-i hassa makamına erdikten sonra peygamberlik makamının yüksekliklerinden bir şeylere de kavuşur. Sebepler alemine inmeyense müstehlik olan, yani kendini yok bilen evliyadan olur. Bunun peygamberlik makamının kemalatından haberi yoktur. Başkalarını kemale getiremez. Yukarıda bildirdiğimiz birinci sınıf evliya rahmetullahi aleyhim ecmaîn gibi değildirler. Allahü Teala insanların en üstünü hürmetine aleyhi ve ala alihi ve etbaihi mines salavati eftaluha ve minet teslimati ekmeluha bizleri bu büyükleri sevmekle şereflendirsin. Çünkü kişi sevdiğiyle beraber olur. Evvelimiz ve sonumuz selamette olsun. Niçin küfran eder insan, hüda nimet verir iken, utanmayıp eder isyan, kamuyu ol görür iken, beher an hamdü şükretmez, dahi ihsanı fikretmez, her gün hakkı zikretmez, bedende can durur iken.